Merhaba değerli arkadaşlar. Robotik kodlama eğitim video serimizde bu videolarda değerli arkadaşlar mBlock kod blokları programını kullanmaya çalışacağız. mBlock hem kod bloklarıyla çalışan hem de kod bloklarını bizim oluşturduğumuz kod bloklarını Arduino kodlarına çeviren bir nedir? Robotik programlamak için kullandığımız bir programdır değerli arkadaşlar. mBlock Arduino kartlarında ve robotik kodlamada yaygın olarak kullanılan bir yardımcı programımızdır değerli arkadaşlar. Biz bir önceki videoda mBlock programını hatta V3 versiyonlarından bir tanesi indirmiştik. V5 versiyonu şu an yayında değerli arkadaşlar. Bunu da indirip kurabilirsiniz. Sanırım bu beta olarak olduğu için biz mBlock kodlama programında V3 versiyonlarından bir tanesini tercih ettik. İnen mBlock programını isterseniz kurmaya çalışalım değerli arkadaşlar. Evet. Çift tıkladım. Evet, mBlock açmak için tekrar evet'e bastım. Evet, bakın burada dili gösterdi. Önce İngilizceyi kuralım. Daha sonra İngilizce dilini Türkçe'ye çevirmeye çalışırız. Evet. Lisans, evet, kabul ettim. Evet, next. Bunları hiç değiştirmemize gerek yok. Masa üstüne bir kısa yol atacak. Evet, şimdi kuruluma geçti. Değerli arkadaşlar. Evet. mBlock programını kurmaya çalışıyoruz şu an. Evet, dosyalar yüklensin. Dosyamız boyutuna bakalım arkadaşlar. 80 ile 120-130 GB arası bir dosya olduğunu söylemiştik. Evet, 121 MB değerli arkadaşlar. 80 ile 120 130 MB arasında bir dosya olduğunu zaten daha önce de bakın söylemiştik değerli arkadaşlar. Evet, programımız kurulsun. Evet, şu an kuruluyor. Sona geldi. Evet, finish installing. Evet, program gerçekleşti. Tamam dedim. Finish dedikten sonra başlatı geldi. Evet, en son kurulan program en üstte yer aldı arkadaşlar. Zaten kurulu kurulmaz benden bir izin istedi. Program açıldı. Kapat dedim. Daha sonra yeni bir güncelleme versiyonu olabilir. Bakın mBlock programını indirdik arkadaşlar. Bu videoda da mBlock programını kurmaya çalıştık. Scratch mantığına göre hareket ediyor değerli arkadaşlar. Scratch'ten tabi önemli özellikleri, Scratch'ten ayıran önemli özellikleri bulunmakta mBlock'un. Bu video serisinde tamamen mBlock'la ilgili çeşitli projeler yapmaya çalışacağız. mBlock kodlama programı için kullandığımız programı, mBlock programını sizlere tanıtmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşçakalın.